Undertale bağımsız bir rol yapma oyunudur. RPG ve Toby Fox tarafından geliştirilmiştir. Oyuncular, yarı açık dünya ve tek ekranda savaşları içeren bir yeraltı dünyasında bir çocuğu kontrol ederler. Oyun, geleneksel RPG ögelerini tersine çevirir ve oyunculara savaşları kaçınma, düşmanları dostça yollarla alt etme veya savaşırken seçenekler sunar. Kararlar oyuncunun oyunun sonuna kadar hikayeyi ve karakterleri etkiler. Undertale, benzersiz karakter tasarımı, eğlenceli diyalogları ve sürpriz dolu hikayesiyle öne çıkar. Aynı zamanda müzikleriyle de dikkat çeker. Toby Fox tarafından bestelenen ve oyuna atmosferik bir derinlik katan müzikler oyununun ayrılmaz bir parçasıdır. Ahmet Emre Gaming Oyun İncelemeleri kanalına abone olmayı unutmayın.